Merhaba arkadaşlar, ben Recep.
Ben Bora, tepedeyim.
Aha şu. Skyblock çekiyoruz. Bu ikinci bölüm. <laughs> Ne saçma değil mi?
İkinci bölüm ama birinci bölüm gibi.
Aynen yani birinci bölüm zaten, ikinci bölüm zaten birinci bölüm ama. Direkt işe koyuluyoruz.
Elma. Ay ho, düşmedi. Oha, ikinci elma.
Bora, ben sınırsız su kaynağı yapıyorum.
Heh. Ben yapayım dur.
Yap.
Aldım.
Karpuz, kaktüs falan onlar var.
Bak dur, kaktüs şunun altındaydı. Dur.
Nasıl lan? Kova nerede? Kova versene bana biraz.
Kova altında, şeyin içinde.
Yo.
Lav kovası var.
Düz kova var ya, yok mu?
Düz kova yok.
Ha, o zaman nasıl yapacağız?
İlk başta lavı koyacağız. Lavı koy. Bak ben çok iyi biliyorum. Bak şimdi.
Bir saniye, ben yapıyorum şuraya. Şöyle.
Bak şimdi.
Bir saniye, bir saniye. Sen gel şuraya bir. Lan!
Sakın düşürme. Önemli.
Nasıl ya, bir saniye anlamadım.
Onun yanını kapat. Heh.
Yaptım. Kır şurayı da.
Şu. Çık oradan.
Lavı niye aldın köpek? Ver kovayı bana. Ha tamam. Tamamdır.
Dur. Şuraya bak, şuraya bir yer açacağım.
Bir saniye, ben hemen şey yapıyorum.
Açtım yeri. Ben hemen kaktüs farmını çakıyorum şuraya.
Şuraya. Tamam. Hızlı geçelim yalnız bu videoyu hemen.
Aynen. 4 var mı hiç sende? Ha, burada varmış.
Var bir tane.
Aldım aldım.
Ben direkt şey kasacağım birazcık. Cobblestone. Lan!
La
Ben bir şey yapmadım. Hiç laf yapma bana.
biz abi biz yanlış yerlere koyduk.
Tamam şimdi.
İslam ben çıkayım. Yani İslam'dan çıkayım. Sen restart yap hemen.
Niye oğlum ya? Sen bir ver bana eşyaları. Ben düzenleyeceğim. Sen ver bana.
Chest'e koyuyorum.
Tamam.
Oğlum obsidiyeni kesmen için obsidiyeni kesmen imkansız.
Hayır hayır. Al, aldım bak, aldım.
Nasıl aldın?
Aldım da şey gitti elimdeki. Kutu gitti. Heh.
Oha oğlum, paket olmazsa hiçbir şey olmaz.
Tamam ya, yaptık, sakin ol. Al bak.
Al bak.
Salak.
Ya dur. Şu suyu kaldır ilk önce.
Nasıl kaldıracağız?
4 koy şuraya.
Bir saniye, 4 yok. Bekle bekle, yaptım tamam.
Bak. Şimdi kır onu. Çık oradan.
Anne. Anne. Köpek.
Abi sen hatalısın. Ben ne yapayım?
Ne hatalıyım.
Şimdi buradan ikinci bir şeyi açmamız gerekecek.
Al işte ya. Bir de bir.
Bunda en azından bug'a girmiyor. Çık oradan.
Niye?
Çık çık çık. Yeri yanına açacağım. Hayır.
Sağ.
Abi 4 kaybetmemiz lazım ama biz kaybediyoruz. Allah. O çık lan çık.
4 bol oğlum ya.
İlk önce şunu şuradan almamız lazım. Şunu kapatmamız lazım. Sonra bunu buradan alıp bir daha bunu kırmamız lazım.
Amacın ne peki?
Oldu. Sonra bir tane daha lan chest çık. Heh.
Zeki.
Sonra biz yanlış yaptık.
Zeki. Tam tersi olacak bunun. Al şunu.
Aynen.
Şuraya koy.
Aldım şunu. Şuraya koydum.
Bekle şunu kırıyorum.
Şunu aldım. Şuraya koydum.
Heh.
Kırdım.
Tamamdır.
Sen bak şimdi bekle.
Lan oğlum obsidian oldu gene bu.
Al yine.
Ver kova.
Dur. Aldım.
At bana.
Dur be. Dur, nasıl olacak o?
Oğlum sen bunu ters yapmadın mı?
Ters yaptım da seninkiyle ayarlamaya çalışıyorum şimdi. Kafa gitti bende.
Bir saniye sen bana atsana kovayı.
Al.
Bir saniye ben ayarlayayım.
Dur, dur, dur.
Benim bildiğim böyleydi.
Hayır hayır hayır.
Böyle işte.
Seninki nasıl olacak?
Neyi nasıl olacak? Bekle bir.
Aa,
Bir saniye sakin ol.
dur dur, o boşluk aynı kalsın. Buraya lavı koy. Şuraya lavı koy.
Olmaz öyle lan manyak.
Buraya suyu koy.
Olmaz.
Olur.
Olmaz diyorum değil mi lan?
Öleceksin şimdi.
Ana oldu.
Kır. Bak sen burada kıracaksın. Şurada. Ben burada kıracağım.
Öbür serverdaki gibi.
Hayır. Hemen su koy. Kova atsana. Kovayı atsana.
Bekle bekle nereye koyayım?
Bir kova, bir odun, bir de şey. Kabuston atsan yeter. Ya da kabustonu boşver. Bir kova at. Kovayı at.
Bir saniye. Hacı şey yiyecekleri falan yapalım yalnız biz.
Yiyecek ne yapacağız?
Yani işte karpuzu ekelim. Bal kabağı, şeker kamışı.
Ek sen.
Yalnız ben şeyi ekmeyi bilmiyorum, mantarları.
Mantarı şu şekilde ekeceğiz. Bir tane ağaç ekeceğiz. Onu büyüteceğiz. Altındaki yeri keseceğiz. Direktman mantarı koyacağız.
Bir saniye ağaç çekiyorum ben o zaman. Şu dörtleri kazıyım mı biraz?
Allah istiyorsan kaz, istiyorsan kazma.
Kazılacak dört yok abi.
Heh. Tamamdır. Şöyle olsun. Şuraya ağacı ekeyim.
Hı. Biz yalnız kaç dakikadır oynuyoruz? 5-6 dakika olmuştur değil mi?
Çok olmamıştır lan.
Bir dakika. Videoyu durdurabilir misin?
Nasıl olacak?
Video birleştirme programı yok mu?
Var.
Ya da durdurma, ben geliyorum.
Aynen durdurayım ben, durdurayım.
Bekle, mikrofonu kapatıp geliyorum.
Yok yok yok, bir saniye bir saniye.
Durdurma sakın.
Videoyu durduruyorum. Bayağı bir lan bir dur, geliştirelim adayı, ondan sonra tekrar açarız.
Hayır, durdurma durdurma. Aynen.
Arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyoruz. Fakat birleştirip yapacağız böyle güzel bir yer.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Yapıyoruz, gidiyoruz. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, tekrar karşınızdayız. Bu arada mikrofonunu kıssan azıcık.
Aynen. Kısayım.
Çok kötü.
Çok mu geliyor?
Arka plan çok kötü. Arka plan sesi var.
İyi mi?
İyi iyi.
Şimdi?
Bilgisayarından ses geliyor senin.
İyi mi lan?
İyi iyi. Lan şeyler nerede, cobblestone'lar?
Bekle, benim elimde. Korktun mu?
Tabi lan. Bir stack falan vardı.
Gördüğünüz gibi bayağı bir kastık.
Aynen. Şöyle yapalım hemen. Eski bölüm gibi oldu ya.
Aynen, eski bölümde daha iyi oldu diyemem.
Eski bölümü ben geliştirmiştim.
Hayır hayır, dur dur.
Ah be, desene be. Neyse dur.
Çık çık oradan çık.
Dur bekle.
Aa, koydum.
Oldu mu şimdi bu mu?
Aynen. Kır sen devamını.
Gerek yok ya.
Kır kır.
Nasıl kırayım?
Ben direktman spawn'a gidip şey yapacağım.
Bir şey diyeceğim. Bunun bütün ağacı kırayım mı?
Kemik yapayım. Kır kır, bütün ağacı kır.
Emin misin?
Ama mushroom'un üstünde gezme. Mushroom'un üstünde gezince bazen gidiyor.
Tamam.
Ben mob spawnlara gidiyorum. İstiyorsan sen de gel.
Yok hacı ya.
Ya ölür.
Ben evi geliştireyim birazcık.
Bunda bir de mob spawner'ı, bir de şey bulduk.
Az.
Açlığımızı yetiştim şey olmak için yer bulduk.
Lan.
Gelsene. Gelsene zombi. Gel. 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 Gel lan. Öldü.
Öldün mü?
Ben ölmedim. Zombi öldü. Ben ne yapayım?
Ha. Ben şurada şey yapayım bir tane.
Oha. O ne biçim ölmüştü.
Aga pressure plate şeyle mi yapılıyordu?
Ne?
Ben bir İsland'a gidip geliyorum.
Pressure plate şey değil mi ya? Böyle basamak gibi bir şey.
He, basınç plakası.
Kolay ya.
Yaptın mı fırını? Abi mushroom'u niye kaldı?
Yaptım. Ne mushroom'u? Kaldırmadım. Kendi gitmiş. Harbi diyorum, kendi gitmiş.
Nerede? Sende mi?
Aynen. Attım.
Tamam. Şu charcoal'u aldım. Hepsini koysaydın lan charcoal'ları.
Charcoal ne lan?
Ya bütün odunları koysaydın buraya.
O başka odun yok ki.
Bir tane mi çıktı?
Aynen. Yo şey yaptım. Şu meşaleleri koyayım şuraya ya. Zaten burada şey var. Lav var ama gene de diğer bölümde şey Enderman çıkıp duruyordu, sinir etti beni.
Ay.
Biz hemen şey yapalım şimdi.
Ben spawn'a gidip geliyorum. Ya biraz iskelet öldüreceğim.
Allah Allah. Tamam yeter oğlum ya.
Abi iskelet lan direktman basacağım şeyi. Direktman bir tane. Aa, bak çok güzel bir fikrim var. Yani kırmızı mushroom yapınca ev gibi çıkıyor ya.
Yes. Aa, onlardan ev yapalım.
Ondan aynen iki tane yaparız ondan. Yani üç tane mushroom evi yaparız.
Yani.
Birini keseriz. Aa ben yanıma cobblestone almayı unuttum.
Şunu.
İskelet neredesin?
İki tane taş kazma yaptım. Kasayı full.
Ya sen ne yapıyorsun be kardeşim? Ben bir İsland'a geldim.
Gel ya, adayı büyütelim oğlum azıcık. Gel.
Bir tane pike yollasana.
Gel. Al. Ya.
Yukarı bakarak at.
Alsam. Aldın mı?
Yo.
Attım.
Aşağı atıyordum lan yavaş. Son belki. Şunları yolunu kaybettim. Almadım. Ben azıcık toplayayım. Sen git kendininkini kır.
Ya al kıralım işte, sonunda bölüşürüz. He ya da al al, tamam öyle.
Benim 2-3 tane gerekli ya. Ben ne yapacağım? Şöyleydi.
Sen kırmıyorsun.
Bir şey arıyorum çünkü. Bir şey yapmam lazım.
Odunları ne yaptın?
Ben de
İki tane atsana. Ay bir tane atsan yeter.
Allah hepsini.
Bir şey olmaz. Yok iki tane ise iki tane koyacağız. Oy ya da bir tanesini çek.
Şuradan ben 4 alayım azıcık. Anne!
Yavaş yavaş suya gir. Direktman suya gir.
Ha siktir. Fail yaşadık ya.
Bari her yere basmadan.
İbretlik fail yaşadım yemin ederim ya.
Ben geliyorum.
Ya lütfen gitme.